Kazanacağız.
Bu tarafa dönersin. Merhaba, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aslında konuşacak çok fazla bir şey yok. Çünkü gençler söylediler. Direne direne hep birlikte kazanacağız. Türkiye'nin birçok yerinde bunu gösterdik. Burada da sizler direndikçe, özellikle kadınlar direndikçe, özellikle gençler ve çocuklar direndikçe bu mücadeleyi kazanacağımızdan kimsenin kuşkusu olmasın. Neden kazanmak zorundayız? Evet, çünkü haklıyız. Bravo gençler. Bakın, ben sözü fazla uzatmayacağım. Daha önceki konuşmacılar çok güzel açıklamalarda bulundular. Derdimizin ne olduğunu, niye mücadele etmemiz gerektiğini çok iyi anlattılar. Açık söyleyeyim, ben 25 yıldan uzun zamandır bu tip mücadelelerin içindeyim. Bu kadar güzel bir topluluğu gördükten sonra kadın ağırlıklı olduğunu bir kez daha vurgulayayım. Bu mücadelenin kazanılacağına olan inancım tam. O yüzden de ben sizleri alkışlıyorum. Bakın, neden bu mücadeleyi kazanmak zorundayız? Burada adına altın madeni denilen, siyanürle altın çıkarma girişimi olarak bize söylenen bir madencilik faaliyetleri var. Fakat biz biliyoruz ki bu madencilik faaliyetleri altınla birlikte civa gibi, kurşun gibi, kadmiyum gibi insan sağlığı açısından, çevre açısından çok zararlı diğer ağır metalleri de içeriyor. Bunlar bir yandan ölümlere yol açıyor, erken ölümlere, bir yandan kanserlere yol açıyor, bir yandan da özellikle kadınların daha duyarlı olacağı başka sorunlar var karşımızda. Ne gibi? Üreme sağlığı problemlerine yol açıyor. Ne gibi? Özellikle ağır metallerin bulunduğu ortamda yaşayan çocuklarda konsantrasyon güçlüklerinden maalesef zekada gerilemeye kadar giden çok fazla sorunla karşı karşıya kalabiliyoruz. Dolayısıyla bu kadar güzel, her tarafı yeşil, hayat dolu bir mekanı sırf birkaç tane patron para kazansın diye onların burayı elde etmelerine biz itiraz etmek zorundayız. O yüzden kazanmak zorundayız.
Değerli dostlar, size bu şirketler buraya geldiklerinde bir sürü yalan söyleyecekler. Türkiye'nin her tarafında yaptılar bunu. Ben neyi yalan söyleyecekler, siz ne deyin diye bir şey söylemeyeceğim. Ama bir öneride bulunuyorum. Buradan bir heyet belirleyin. Erzincan İliç'e gidin, bir ziyaret edin. O İliç'te daha öncesinde oradaki köylülere daha maden başlamadan ne tip yalanlar söylendiğini, sonra orada nasıl bir tahribat yaşandığını gözlerinizle görün. 9 tane hayatını kaybeden emekçiden yalnızca söz etmiyorum. Onların ailelerinden söz etmiyorum. Şu anda bakın Erzincan İliç'teki o şirket bugün kapıyı kapatıp ben burayı tekrar orman haline dönüştüreceğim, rehabilite edeceğim dese 200 yıl boyunca eski haline döndüremez. O kadar büyük bir tahribat var. Biz bu cennet yerler bu tahribatla karşılaşmasın diye atalarınızın, analarınızın, babalarınızın cenazelerinin olduğu mezarlıklar bile onlar tarafından sökülmesin diye hep birlikte mücadele etmek zorundayız. Biz mecliste ve burada hep yanınızda olacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.